Yolumuza bakacağız artık. Hedefimiz tamamen takımı bir an evvel yukarıya çıkarmak. Yani bütün hedefimiz bu. Bunu yapacak zaten oyuncu kadrosu var burada. İyi bir kadroya sahip. Umarım istediğimiz yerlere geliriz.
Transfer çalışmaları Nuri Şahin'le birlikte başlamıştı. Siz tabii bir hazırlık yapmışsınız onunla ilgili. Sergen Hoca ile birlikte o çalışmalar değişecektir muhakkak ama tamamen mi değişecek? Nasıl bir transfer stratejisi olacak? Birincisi bu. İkincisi hocam birkaç ay önceydi galiba. Buksa ile ilgili sözleri vardı. Buksa ile ilgili neler düşünüyor? Beşiktaş'ta olmadı, Antalyaspor'da bir araya geliyorlar. Onunla ilgili ne söylemek ister?
Ya dediğiniz gibi biz transfer çalışmaları yapıyorduk. Bu tamamen bütün yönüyle değişmiş oldu. Şimdi bunun için bize ve hocamıza bir zaman tanımamız lazım. Takımı tanıması ve takip etmesi için. Uzaktan tabii ki takip ediyoruz takımı ama daha sonra hafta sonundan sonra bununla alakalı tekrardan çalışmalara Sergen Hocam'la beraber devam edeceğiz.
Ya ben de öyle düşünüyorum. Bir iki maç oynayalım, bir takımın durumunu görelim, oyuncuların pozisyonlarına bakalım. Yani transfer yapmamız gerekirse başkan zaten burada. O konuda çok açık zaten. Eğer öyle bir tasarrufumuz olursa onu değerlendireceğiz kendi aramızda. Ama şu an daha yeni geldik. Daha antrenmana bile çıkmadık. Hani bu konularla ilgili çok açıklama yapmak doğru değil bence. Oyuncuları bir görelim, bir duruma bakalım, bir maç oynayalım. Durumumuz nedir bir görelim. Eğer bir eksiğimiz, bir yerimiz varsa toparlarız orayı yani.
Buksa.
O Buksa bizim zaten takibimizde olan bir oyuncuydu. Biz onu daha Rusya'dayken takip ediyorduk. İyi bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Hatta Antalyaspor'a gelince ben biraz şaşırdım, hani bu oyuncu nereden <laughs> gördüler diye, aldılar diye. İyi oyuncu. Burada da çok iyi oynuyor. Çok faydalı oluyor. Umarım çok daha iyi yerlere gelir. Yani onu yapacak kalitesi var oyuncunun. Çok daha iyi yerlere gelebilir zamanla.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Yoksa ben bir soru daha sormak istiyorum. Hocam yanlış bilmiyorsam, yani yanlışsam düzeltin lütfen. Sözleşmelerinizde Beşiktaş'tan teklif gelirse serbest kalma gibi bir madde
Yok.
Yok, yok, öyle bir madde yok.
yok.
Öyle mi?
Ben kontratlarıma o tür maddeleri hiçbir zaman hiçbir yerde koymadım. Yani çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum yani o tür şeylerin. Sonuçta biz Antalyaspor'a isteyerek, severek geldik, inanarak geldik. Antalyaspor'da bakmış, şimdi başkan dedi biz yani Mayıs'a kadar bir kontrat yapıyoruz ama aslında onun ucu açık. Biz onu başkanla konuştuk. Yani en azından bu etabı biraz çabuk geçelim diye aslında öyle bir kontrat yaptık.
Evet, hızlı bir sonuç alalım diye. Yani bizim Sergen Hocam'ın da bizim de hedefimiz başarı. İkimiz de başarıyı çok seven karakterlere sahibiz.
Evet.
Bizim yönetimimiz de zaten hepsi başarı istiyor. Antalya zaten başarı istiyor. Her zaman söylüyoruz. Antalyaspor'un, Antalya şehrinin her zaman üst sıralarda oynayan, çok kaliteli oyunlar çıkaran ve gerçekten de başarılı bir grafiği olan bir kulüp olması gerekiyor. Bunun için de kim yani hem hocamız hem ekibi bizim ekibimiz olaraktan mücadele edeceğiz. Buradan da taraftarlarımız zaten bundan sonra daha heyecanlı, daha keyifli maçlar izleyeceği için statlarda yerlerini almalarını istiyoruz. Sizlerin aracılığıyla da bunu da duyurmuş olalım.
Hocam başkanımız hedefi ilk 5 olarak belirlemişti ama siz şimdi sezonun geri kalanında hedefi ne olarak belirliyorsunuz kafanızda?
Ya hedefimiz tabii ki çıkabildiğimiz kadar yukarı çıkmak. Şimdiden daha hani antrenmana bile çıkmadan bir hedef koymayı çok doğru bulmuyorum ya. Bir çıkalım, bir oynayalım bir iki maç, bir bakalım duruma. Ondan sonra zaten hedefimiz belli. Bir an evvel yukarılara çıkmak. Artık 3 mü olur, 4 mü olur, 5 mi olur onu bilemeyiz yani. Şu anda bunları konuşmak için çok erken. Biraz bir de zaman verirseniz biraz bir görelim önümüzü birazcık. Ondan sonra daha sonra yapacağımız toplantılarda daha net şeyler konuşabiliriz.
Başka soru yoksa arkadaşlar imza fotoğrafına geçelim. Mikrofonları alayım mı arkadaşlar? Daha iyi fotoğraf.
Öne geçmeyin, tamam mı? Kenarda durun.
Önce fotoğraf çekelim arkadaşlar isterseniz.
Başkanım, hocam müsaadenizle.
Arkadaşlar öne geçmezseniz sevinirim.
Evet başkanım, hocam buradayız.
Hepimiz için hayırlı uğurlu olur inşallah.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Hocam ben teşekkür ederim. Tekrar Antalya Antalyaspor'un ailemize hoş geldiniz.
Yöneticilerimiz buradayken hep birlikte alalım mı?
Olur abi, olur.
Bir saniye. Az. Değil, az daha. Eyvallah. Tek geriye gelme şansı var mı? Abi az gelsin geriye.
Bir saniye sonra.
Bir saniye. Bir saniye ben de geliyorum da başkanım.
Çekiyoruz. Çekiyoruz başkanım.
Evet.
Teşekkürler.